Merhabalar sevgili arkadaşlarım. Hepiniz hoş geldiniz kanalıma. Sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir ve keyifler de yerindedir. Bizler de iyi olmaya gayret gösteriyoruz sevgili arkadaşlarım. Bakalım bugünkü fincanınızda. Adında ya da soyadında. Erkek ya da kadın takipçilerim. Ö harfi, P harfi, R harfi, S harfi, Ş harfi ve T harfi olan arkadaşlarım. Bunlar adınızda ya da soyadınızda var ise bu fal isminize özel oluyor arkadaşlarım. Hepinize iyi seyirler diliyorum. Her şey kalbinizden geçtiği gibi olsun. Hadi bakalım. Vallahi güzelliklerle başlayalım. Güzellikler de sizleri bulsun sevgili dostlar. İyi olanları kabul edin. İyi olmayanları da evrene gönderin. Ee, ve akşamkine de e, gece atacağımda da son harfleri sizlerle paylaşacağım. Adınızda ya da soyadınızda hangi harfler var ise e, onları takip edebilirsiniz sevgili arkadaşlarım. Tabii ki videomu izledikten sonra beğenip yorum atmayı ihmal etmeyin. Abone olursanız da kanalımıza da destek olmuş olacaksınız. Ücretsiz fallarımızı izleyip ücretsiz abone olabilirsiniz sevgili arkadaşlarım. Hadi bakalım, hiç vakit kaybetmeden hemen başlıyoruz. Şöyle göstereyim şu fincanınızın içi, şöyle sizler de görün. Evet sevgili arkadaşlarım, sevgili takipçilerim. Üç tane kadın evinize e, bu bayramdan birkaç gün sonrasını bahsediyorum arkadaşlar. Bayram bittikten sonra böyle birkaç gün sonrası e, bu üç kadın sizin evinize ziyarete gelecek. Hayırlı bir iş için sevgili arkadaşlarım. E, müjdeler olsun diyelim sizler için. Eğer böyle bir beklentiniz varsa bu üç kadın e, artık tanışmaya mı yoksa e, bazı şeylerin ciddiyetini bildirmeye mi bilemiyorum. E, bir ön görüşme gibi düşünebilirsiniz bunu. Bunun için sizi e, hanenizi ziyarete gelecek olan bu üç kişi. Hemen hemen üçü de aynı boylarda. E, bir tanesi zayıf, iki tanesi toplu kadın arkadaşlarım. Ve şöyle baktığımızda yani birisi size hata mı yapmış ama aileden e, hani kıramadığınız birisi arkadaşlarım ve canın sağ olsun demişsiniz. Yani olsun, canına bir şey olmadı, e, olan mala olsun, paraya olsun, canın sağ olsun dediğiniz bu kişi size sormadan bir şey yapmış. E, ve bunun sonucunda da sevgili arkadaşlarım e, canınız sağ olsun demişsiniz ya da diyeceksiniz. E, aslında burası o kadar güzel çıkmış ki. E, şöyle baktığımızda e, hani o perde var ya ön tarafta. E, o camdaki o perde sanki tamamen aralanmış ve siz gerçekten aydınlığı görmek istiyor musunuz gibi. Sürekli o perdeler açık e, ve dışarıdaki o aydınlığı görmek istiyorcasına e, sürekli açıyorsunuz ve karşıdan ümitli olduğunuzu görüyorum arkadaşlarım. Yani o aydınlığın evinizin etrafından e, hiç gitmeyeceğini söyleyebilirim şu an itibariyle. Çünkü önünüz tamamen açık çıkmış.
Şimdi sevgili arkadaşlarım, burada e, bir erkeğin elinde e, bir hediye. E, bu hediyeyi artık size bayram için mi verecek bilemiyorum. Bayram hediyesi mi yoksa bayramda doğum gününüz mü var? E, bunun için size bir hediye verecek. E, bu hediyeyi asla unutmayacaksınız. Hem maddi hem de manevi olarak aslında değeri yüksek bir e, hediye. E, bu erkek de şöyle söyleyeyim, esmer arkadaşlarım. Esmer bir erkek. E, artık bu sizin eşiniz midir, sevgiliniz midir bilemiyorum. E, bu hediye de çok yakında çıkmış. E, belki yarın, belki yarından sonraki gün diyebilirim sevgili arkadaşlarım. Şimdi burada e, salyangoz ama kafasını tamamen dışarıya doğru çıkarmış. E, sanki siz bir ev almışsınız da pişman olmuşsunuz gibi. Yani bu evi aldığınızda bin pişman olmuşsunuz. E, nereden aldım, çok sorunlu, çok problemli bir evmiş de, demişsiniz. E, ya da aslında e, ya o evde bir problem var gerçekten büyük, e, ya da orada oturan insanlarda büyük problem var. Yani aldığınızda pişman olduğunuz bir ev aslında. E, aslında muhit olarak güzel, isteyerek gittiniz. Ama şu an itibariyle baktığımda çok da da memnun değilsiniz. Ve bu salyangozun kafasını dışarıya çıkartışı sanki başka bir ev arayışına girecekmişsiniz gibi arkadaşlarım. Yani memnun değilsiniz. Kendi eviniz dahi olsa sanki başka bir yerden ev bakıyormuş, bakıyormuşçasına bu salyangoz kafasını çıkarmış ve etrafı kolaçan ediyor. E, denk getirmeye bakacaksınız artık arkadaşlar. Şimdi burada kocaman bir balon. Bir balon haber. Patlamaya müsait. Her an ne olacağı belli olmayan, e, pat diye bugün bu şekilde konuşan yarın farklı bir şekilde konuşabilir. Ve gerçekten de e, balon bir haber diyebilirim arkadaşlar. Böyle sizin yüreğinizi böyle hafif ağzınıza getirecek. E, aslında sonradan baktığınızda da bu haberden göreceksiniz ki hiçbir netice çıkmıyor. Çünkü çıkmaması gayet normal. E, bu haberin yalan haber olduğu, e, bu kişinin telaşlı bu haberi getirmeyeceğinden belli. E, çünkü telaşlı, yani kötü bir haber olsa telaşlı bir şekilde getirir, korkarak getirir. Ama bu kesinlikle sakin bir şekilde getiriyor, bu haberi veriyor. Ama sizin yüreğiniz ağzınıza geliyor. Ama kesinlikle bu haber e, hiçbir gerçekçi payı yok diye düşünüyorum sevgili arkadaşlarım. Şimdi burada bir S harfi ve yanında bir E harfi arkadaşlarım ve yanında üç sayısı. Yani üç günün sonunda bu iki kişiyle de aynı gün içinde bir görüşme olacak. Belki de bu iki kişi çok tanıdığınız yakın birisi. Ya evinize gelecekler ya da dışarıda bu kişilerle bir görüşme yaşayacaksınız sevgili arkadaşlarım. Görüşme tamamen normal konularla alakalı olacak görüşmeniz ve bu görüşmeden mutlu bir şekilde ayrılacaksınız. Yani vakit geçecek, hoş sohbet edeceksiniz aslında sevgili arkadaşlarım. Burası da gerçekten güzel çıkmış.
Şimdi adında ya da soyadında Ö harfi, P, R, S, Ş ve T harfi olan arkadaşlarım. Eğer bu harflerden bir tanesi adınızın baş harfi ise gerçekten de müjdeler olsun diyebilirim. O beklediğiniz parayla alakalı e, artık o net konuşma yapılıp e, yani sonuca odaklı olacaksınız ve bu sonuç tez vakitte sizin elinize ulaşacak sevgili arkadaşlar. Hemen şöyle ilerlediğimizde burada birazcık birikmiş bir sıkıntınız var. Ben bunu maddi olarak değerlendiriyorum arkadaşlar bu sıkıntıyı. E, bu sıkıntının gitmesi için elinizden geleni yapıyorsunuz ama siz elinizden gelenin fazlasını yapmanıza rağmen e, bu sıkıntı tamamen biteceği yere e, sanki daha çok çoğalıyormuş gibi geliyor size. Çünkü neden? E, çözemiyorsunuz ve çözemediğiniz için de e, sürekli bir gün başka bir problem oluyor, bir gün başka bir problem oluyor. Hepsi üst üste üst üste e, tabii ki bu sonuç oluyor sevgili arkadaşlarım. Ama ne olursa olsun e, sevinciniz yerinizde, mutluluğunuz yerinizde, huzurunuz da yerinizde olursa tam olacak. Yani borçlar, harçlar tabii ki e, her şey bizler için sevgili arkadaşlarım. E, önemli olan sağlığımızın yerinde olması. Şimdi burada iki kişi fırsat bulup da bir araya gelip konuşamıyorsunuz. İki kişi. Yani hani en ufacık bir fırsatını bulsanız pat diye konuşacaksınız ama ya o sizden kaçıyor ya siz ondan kaçıyorsunuz. Bu iki kişi bir türlü aynı yerde buluşup da o önemli olan konuşmayı yerine getiremiyor, yapamıyorlar. E, ve yapamadığınız için de ya siz onu koşturuyorsunuz ya da o sizi koşturuyor. Hani bu konuşmayı yapalım da ne olacaksa olsun artık. Hani sonunu bilelim en azından diyorsunuz ama e, bayramdan sonraki günlerde bunu yaşayacaksınız arkadaşlar. Şu anda belki telaşlı herkes olabilir. E, bayram telaşı, e, hastalıklar malum. E, daha ilerleyen bir zamanda bu kişiyle e, şöyle dingin bir kafayla oturup konuşacaksınız adam akıllı. Aslında problemlerinizi o zaman çözeceksiniz gibi duruyor sevgili arkadaşlarım. Hadi bakalım tabağımız bize ne söyleyecek? Şöyle göstereyim. Tabağınız da gerçekten temiz çıkmış arkadaşlar. Yalnız şöyle yakından bakmak istiyorum. Harflere odaklanmak istiyorum. Burada bir yılan. Ee, yılan biliyorsunuz çıkması bazen kötü yorumlansa da e, bu yılan işlerinizin su gibi akıp gideceğini gösteriyor aslında. E, bir, bir işle ilgilenmiyorsunuz şu anda. İki tane, üç tane ilgilendiğiniz iş var. E, ve bu işlerle alakalı sevgili arkadaşlarım e, kısa zamanda bir çözüme kavuşuyorsunuz. Çünkü bu yılanın e, burada çıkması işlerinizin su gibi akıp gideceğini gösteriyor. İnşallah Allah'ın izniyle e, bu bayramda kalabalıksınız.
Her şey istediğiniz gibi olacak. Ee, kötü bir şey yok. Ee, daha beter ben ferahlamaların bol bol olacağını, e, konuşmadığınız, görüşmediğiniz kişilerle görüşeceğinizi e, ve gerçekten de çok büyük bir ferahlama olacağını e, söyleyebilirim sevgili arkadaşlarım. Ve burası da gerçekten çok güzel çıkmış. E, burada bir tabanca. Bu tabancanın e, size doğru yönelik oluşu e, size bir haber geleceğini gösteriyor. Haneye değil, birebir size haber geleceğini gösteriyor. İnşallah bu haber sizin istediğiniz ve beklediğiniz kişidendir sevgili arkadaşlarım. Şimdi burada bir U harfi hanenin dışında. E, artık komşunuz mudur, çok yakın akrabanız mıdır, etrafta oturan bir U harfi belirmiş. Bu U harfli olan kişiyle adında ya da soyadında U harfi geçen kişiyle e, bir sıkıntı e, belki bir yıldan beri ileri geliyor, nüksediyor sürekli. E, birbirinize çok fazla denk gelmemeye çalışıyorsunuz ama e, istemediğiniz ot gözünüzün önünde bitermiş ya. Pat diye böyle karşılaşıyorsunuz. Yine böyle bir laf sokma, e, bir tartışma, bir ağız dalaşı. Yani ikiniz de aslında birbirinizden hoşlanmıyorsun açıkçası. E, ama yine şu birkaç gün sonunda bu kişiyle bir karşılaşma olacak. İnşallah ki e, sinirler gerilmez diyorum sevgili arkadaşlarım. Hepinizi seviyorum. Kendinize çok iyi bakın diyorum. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın.